Herkese merhaba. Yeni bir bilişim gündemiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün yine bilişim camiasında önemli izler bırakmış, yıllarını bu sektöre vermiş bir misafirimizle bilişim üzerine sohbet gerçekleştireceğiz. Okan Dedeoğlu bizlerle. Okan Dedeoğlu yıllardır bilişim sektöründe çok önemli hizmetler, katkılar sağlamış bir kişi. Kendisiyle bugün biraz o bilişim serüvenini aslında konuşacağız. Okan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Teşekkürler. Okan Bey, kısaca kendinizden bahseder misiniz? Kimdir Okan Dedeoğlu? Bilişimle ilgili yapmış olduğunuz faaliyetler şu an itibariyle nelerdir?
Yani böyle program 5 saat falan galiba, değil mi? <laughs> Okan Dedeoğlu kimdir?
Fragman yapacağız.
Okan Dedeoğlu. <laughs> Okan Dedeoğlu 1973 Van doğumlu. İzmir'de işte 3 farklı ilkokulda 5 farklı öğretmenle ilkokulu bitirmeyi <laughs> başardı. Daha sonra İzmir'de liseyi bitirdim. Ondan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliğini İstanbul'da bitirdim. Yine tekrar İzmir'e gelip 9 Eylül Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım pazarlama üzerine. Eğitim hayatım biraz böyle. Ticari olarak çocukluğumdan beri ticaretle uğraşan, işte pazarda torba satmaktan, su satmaktan, yani çocukluğumun neredeyse tamamı birçok girişimle geçti. Yani bütün yazları, okul zamanı bile çalışarak geçti. 90'lı yıllarda Levent Kırca Tiyatrosu'nda oynadım. İlk şirketimi, yani ciddi işime, yani büyük işime İsviçre'de, Mine Trading diye İsviçre'de bir şirket kurarak başladım. Öğrenciyken hatta. Daha sonra İzmir'de bir aile şirketimize el tutanlara geçtikten sonra da 99'da baktım ki böyle aile, para bir arada biraz zor işler. 99'dan beri Dedeoğlu Grup bünyesinde birçok başarı hikayeleri ve başarı hikayeleri ürettim. Zaten bugünkü de anlatmak istediğim aslında biraz da bunlar. Şu an birçok dernekte, vakıfta sizin gibi değerli hocamla beraber de birçok yerde çalışıyoruz. İşte başta Türkiye Bilişim Derneği olmakla beraber bunun gibi neredeyse 15-20 dernekte yönetici ya da işte üye pozisyonundayım. Özet olarak e-dönüşümcü olarak, eğitimci olarak, tiyatrocu, dalgıç, kaptan, şair ve baterist olarak böyle kendimi sınıflamaya çalışıyorum efendim.
Evet, hemen iki tane de ben ilave edeyim. Birincisi Okan arkadaşımızla biz Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu kuruluş aşamasından itibaren de beraber çalıştık. Orada da çok büyük katkılar verdi. Bunun yanında yıllarca Türkiye'de internetin gelişmesi için, özellikle gençlerin bu alanda gelişmesi için ortak birçok çalışmaya da imza attık. Evet, şimdi genelde ben Okan Dedeoğlu'ndan bahsederken derslerde öğrencilerimize örnek alınması gerektiğinden söylerim. Çünkü bilişim camiası gibi aslında birçok girişime başlandığında ilk seferinde başarı olunacakmış gibi bir kaygı vardır ve başarısızlık esnasında hemen yelkenler iner.
<laughs>
Oysa Okan arkadaşımız bu alanda çok farklı girişimler yapmış. Bunlardan bazıları başarılı, bazıları başarısız. Ki başarılı olanlar gerçekten başarılı olan çalışmalar söz konusu. O yüzden sizden dinlemek isteriz bunu. Yani özellikle bizi dinleyen, bilişim sektörüne belki yeni atılacak, yeni bir şeyler yapma aşamasında olan kişilerin bu tecrübelerden yararlanması için o girişim serüveninizi şöyle kısaca başlıklar halinde en azından şey yapalım.
Evet.
Sonra da içinden başarılı başarısız olan örnekleri ayrıca geçeriz.
Tamam. Şimdi tabii şu an ne iş yaptığımı çok anlatamadım. Bilişim sektöründe şu an 15'in üzerinde farklı işim var. Yani yine bu sektörün özelinde. Bunlardan işte bir tanesi sizin yaptığınız program gibi Okan'da Taze Gündem diye bir yayınım var. Orada hatta hocam siz de benim misafirim olmuştunuz. 650'ye yakın yayın yaptık orada. Bazı yayınlarımız böyle 100 bin üzerinde seyredildi. İnanılmaz keyifli bir dönemde. Özellikle Covid dönemi çok yoğun. <laughs> Her gün neredeyse yayın yapıyordum. Bunun dışında Yeni Gelecek Medya diye sosyal medya, dijital pazarlama, web tarafında hizmet verdiğimiz işimiz var. Yine Yeni Gelecek Akademi diye bir online eğitim platformumuz var. Burada hem online hem de kurumsal eğitimler veriyoruz. Bunun dışında turkpace.com diye e-ihracat platformumuz var. Burada işte Alibaba'nın bir alternatif düşünebilirsiniz. Alibaba nasıl Çin malını dünyaya satmak, biz de Türk malını dünyaya satmaya çalışıyoruz. GluUp diye dünya çapında ünlenmiş 60 küsur ülkede çalışan bir etkinlik yazılımımız var. Hatta onun örneği de verirken Çin Ticaret Odası bizim üyemiz. Çin Ticaret Odası'nın sadece 50 milyon üyesi var. Hani bir müşterinin bile 50 milyon <laughs> kullanıcısı var. Böyle büyümüş bir yazılım haline geldi. E-dönüşüm tarafında, e-imza tarafında şu an milyonu aştık. Milyon üzerinde e-imza ürettik ve devam ediyoruz. Ve Türkiye'nin en büyük e-imza toptancısı durumundayız. KEP tarafında 2003'ten beri, yani neredeyse KEP'in çıktığı tarihten bu yana bu sektördeyiz. Açık ara yine sektör lideriyiz.
Kayıtlı elektronik posta alanında, evet.
Evet, kayıtlı elektronik postada yine milyon üzerinde şu an KEP adresi açtık. Bunun dışında KEP İK diye bir çözümümüz var. Burada da işte personellerine KEP üzerinden e-imzalı evrak yollama üzerine bir yazılımımız var. Burada da 1500'ü şu an geçtik müşteri sayısı itibariyle ve yine bu sektördeki en eski, en çok böyle iş yapan pozisyondayız. Bunun gibi birçok yine e-işlerimiz var. İşte e-ticaret sayfalarımız var, e-ticaret platformumuz var. Yurt dışı e-ticaretle ilgili ayrı bir ürün gamımız var. Ürettiğimiz ürünler var. İşte sodyum, bonat, sodyum bikarbonat üretiyoruz. Ahşap oyuncak üretiyoruz. Özellikle çocukların sağlıklı oyuncaklar için. İşte sodyum bikarbonatla sağlıklı su için. Yani yaptığımız şeyler daha çok böyle arkada bir felsefesi olan, yani çok belki ticari olarak bir sonuç üretmese de Onda da herhalde 300 bini geçtik sodyum bikarbonat satışında. Yani 300 bin tane insana sağlıklı su nasıl içilmeli en azından anlattığımızı düşünüyorum. Ahşap oyuncakla yeni başladık. Bir sene falan oldu ama onda da 3000'i geçtik. Yani en azından 3000 tane aileye çocuklarının daha sağlıklı oyuncaklarla oynaması için ahşabı önerdik ve kullanıyorlar. Çok da keyifli bir oyuncak setimiz. 300'e yakın da oyuncak çeşidimiz var. Bunun dışında da akıllı ihracat platformumuz var. Bu akıllı ticaret platformumuz var. Burada da e-ticaret yapmak isteyen insanlara platformlar sunuyoruz. Daha çok böyle platformlar üretmeye çalışıyoruz. Başarı ve başarı hikayesine gelirsek, yani bugünden kadar başarı hikayeleri anlatmak çok keyiflidir. Hani bunu yapıyorum, bilmem neyim, şöyleyim, bu kısım da böyle havalı, egolu bir şey. Bir de böyle başarı hikayeleri çok egoludur. Ya ben bunu başardım falan filan. Ona da hızlıca sayayım ama asıl vakti başarı hikayelerini bırakmak istiyorum. En azından onların isimlerini saymak isterim. İşte 2000 yılında Türkiye'de.
Ben hemen araya girerek yine gençlerimize siz başlamadan bir mesaj da vermek istiyorum.
Evet.
Sizin şu anda yapmış olduğunuz faaliyetleri bahsederken aslında çok değişken dönüşüme yönelik faaliyetleri bir arada götürüyorsunuz. Bir taraftan da şu var, başarılı başarısız örneklerde anlatacaksınız. Bilişim sektörü çok canlı bir sektör. Yani bilişim sektöründe bir işte başarılı oldum diye 20 yıl 30 yıl o işi götüremiyorsunuz.
Evet. Doğru.
Sürekli bir kendinizi yenileme süreci, sürekli bir arayış var. Yani belki dinleyicilerimiz neden Okan Bey bir alanda başarılı olduktan sonra farklı arayışlara girmiş diye akıllarına gelebilir.
<chuckles> Evet.
Hemen hatırladığım işte 2000'li yılların başlarında ADSL sistemler evlerimize girmişti. İlk defa internet o kadar hızlı almaya başlamıştık. O zamanlar Okan Dedeoğlu Ege bölgesinde İzmir'de en çok ADSL aboneliği yapan şirketlerden birisiydi. Daha sonra internet evleri hayatımıza girdiğinde onlara yazılım lisanslayan bir kurumdu. Yani aslında bilişim sektörü çok dinamik bir sektör olduğu için tek bir başarıyla yetinmek imkanı yok.
Evet.
Mutlaka
Evet, karnımızın doyması için değil mi hocam?
yeni okyanuslara yelken açmak gerekiyor diye bir dipnot yaptıktan sonra tekrar size sözü bırakayım.
Yeniliği öğrenmek zorundayız. <chuckles>
Sizin başarılı başarısız hikayelerinizi dinlemeye başlayalım.
Evet. Tabii hocam çok güzel ifade ettiniz. Bir de ben şu anki yaptığım işleri böyle bir sürü eciyim falan dediğim zaman bu adam e-ticaretçi mi, yazılım mı satıyor, ne olduğu belli değil, eğitimci mi falan anlaşılmayabiliyor. O yüzden ben onu son cümle olarak aslında şöyle tamamlıyorum. Elektronik Demokrasi Partisi bir parti kuruldu. Bunu kuran kişiyim. Yani bir şeyi eleştirmek, yani sayısı aslında öz Türkçesi doğru kullanmak gerekirse dijital kelimesi de doğru bir kelime değil. E'leşmek de uydurdum benim bir kelime, öyle bir kelime yok. Ama sayısallaşma doğru bir kelime. Yani biz aslında bilişimciler olarak gerçek hayatta olan bir şeyleri sayısallaştırarak hayatı kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Benim de yapmaya çalıştığım şey aslında ticareti sayısallaştırmak, eğitimi sayısallaştırmak, işte kurum içi iletişimi sayısallaştırmak, etkinliği sayısallaştırmak gibi konular. O yüzden hani aslında konuya bilişimci değil de sayısallaştırmacı diye baktığımız zaman bizim bu kadar farklı işlerde olmamız çok normal. Bir de bilişim sektörü bir aslında katalizör sektör. Yani bir her şeyin içinde var. Bugün tekstilden üretime, eğitime her şeyin içinde var. Şu anda bir bilişim aracı kullanarak şu an canlı yayın yapıyoruz. Her şeyde var. Bir katalizör sektör. O yüzden birçok sektörle de öğrenmek, bilmek ve araştırmak ya da en azından anlamaya çalışmak zorundayız biz sayısallaştırmacılar. Sayısal konuyla ilgili. Vaktimiz azalmadan ben hemen başarı hikayelerini hemen söyleyeyim. Sonra başarı hikayelerini sayacağım ismini, zaten vakit bitecek. Başarı hikayelerine baktığımız zaman işte 2000 yılında en çok bilgisayar satan firma ödülümüz var. 2003 yılında en çok GSM hattı satma ödülümüz var. 2004'te en çok eczane optik sektöründe yazılım satma ödülümüz var. 2005'te NATO'ya en çok elektronik donanım satma ödülümüz var. 2006'da işte sizin de önce bahsettiğiniz 2007'de en çok ADSL, yani 140 bin kişinin evine internet dağıttık. Yani böyle acayip bir rakam. Şu an 140 bini değil 5 tane 10 tane <laughs> satmak bile iş. Ama o dönem kimse olmayınca hani şey olayı olmayınca Abdurrahman Çelebi hesabı <laughs> yine biz çok satmıştık. 2006'da hızlı sistemde en çok iş geliştiren mağaza ödülümüz var. 2010'da sizin de bir önce bahsettiğiniz gibi Microsoft'la yaptığımız projede dünyada en çok yazılım satma ödülümüz var. 2011'de bilişim sektöründe 13. olmak gibi ki 13'ün ilk 10'u zaten şey Turkcell, Mürksel hani böyle büyük firmalar. O yüzden ilk 3 diyebiliriz ona. Ödülümüz var. 2014'te işte 150 tane seminer verip 6000 kişiye e-dönüşüm seminerler serisi yapmak. Yani Türkiye'yi defalarca, yani 150 deyince yani en az her şehre bir kere iki kere uğramış olmamız gerekiyor. Şu an açık ara yine e-imza ve e-imza ve KEP'te en çok satan bayi olma ödülümüz var. Hatta e-imza tarafında Azerbaycan Merkez Bankası'nın altyapısını kurmak gibi de bir görev üstlendik. 2017'den bu yana da neredeyse 10.000 yakın kişiye dijital pazar konusunda eğitim vermek gibi de bir başarımız oldu. Ben tabii başarı hikayelerini böyle say say, hani bu da bir de şey yani biraz ego tarafı, ya ben bunu yaptım ettim falan çok da böyle sevilir ama aslında başarı hikayelerinin hiçbir anlamı yoktur. Çünkü onu nasıl yaptığınız önemli. Yaptığınızda sonunda ne oldu? Size dışarıdan başarı diye görünüyor ödül aldınız da para kazandınız mı? Ya da mutlu oldunuz mu? Ya da yaptığınız proje gerçekten memlekete faydalı oldu mu? Hani bir de o tarafları da çok önemli. Şimdi başarısız hikayelerini saymaya başlarsam <laughs> hemen arkasından. Bunlar yüzün üzerinde başarısız hikayem var. Her bir hikayem için ayrı sunumlarım var. Bunu da Fakap gibi ya da işte battım battım gibi TEDx konuşmalarında da anlatmaya çalışıyorum ama vaktimizden dolayı hızlıca devam edeceğim.
İlk 94'te İsviçre'de kurduğum şirketin batma sebebine baktığımız zaman işte orada daha 19 yaşındayken İsviçre bir şirket sahibiyim. Milyon doların üzerinde işte frank üzerinde para var, bankalar böyle inanılmaz güzel, her şey güzel. Fakat bize destek veren firma bize ahlaksız bir teklifte bulundu. Dedi ki işte pamuk al, demir ver, bunu transit olarak geçir ama faturayı böyle kes dediğinde araştırdığımızda bu inanılmaz bir ceza olduğunu öğrendik ve o işi yapmadık. Firma da bizden desteğini çekince biz battık. Böyle bir 90'da İsviçre'deki batma hikayem budur. 2002'de dedeoğlu.net diye bir internet sitesi kurduğumda inanılmaz bir satış hacmiyle piyasaya girdik. İnanılmaz satıyoruz. Daha ortada hepsi orada com yok, o yok, bu yok, teknosolar yokken çok güzel ürünler satıyorduk. Ve işler düştü düştü, en sonunda sıfıra indi. Neden indiğini anlamadım. 15 sene düşündüm. Yani 2002 ile 2017 arasında bu iş nasıl battı? Arkadaş nasıl batırabildim bu işi ben diye düşündüm. Bir ders ortamında böyle anlatırken yine bir eğitim ortamında çözdüm işi. İsimdeydi sorun. Dedeoğlu.net diye bir isimle biz web sayfası açtık. O zaman da böyle bir şey var. Dedeoğlu Grup, Dedeoğlu Bilgi İşlem, Dedeoğlu.net falan. Öyle bir hava vardı. Köseoğlu Ekmek Fırını gibi. Hali elektronik satış mağazası çok kötü bir isimdi bu ve tamamen sorunun isimden olduğunu ben 15 sene sonra anladım. Yani bir markaya, bir işe isim koyduğunuzda bunun kesinlikle ismini doğru vermeniz gerekebilir, gerekmelidir. İşte 2003'te en çok Ağrı'ya hat sattığımızda, hani bu başarı hikayesinden daha önce bahsettiğim işte o kadar çok sattık ki ama orada bir ters finansman tarafı vardı ve bunun hesabını iyi yapamadık. Yani biz 20 liraya aldığımız malı 15 liraya satıyorduk. 5 lira zarar ediyorduk ama daha sonra 10 lira alıyorduk firmadan. Ama o gün cebimize para aslında eksi yazıyordu. Tabii 6 ay, bir senede o biriken para o kadar çok eksi yazdı ki bizim sermayemiz yetmedi ve o işi kapatmak zorunda kaldık. Yani bir şey bazen çok yapmak da aslında çok doğru olmayabilir. 2005'te NATO'da işte böyle milyon euroluk işler yapıyoruz, inanılmaz böyle büyük cirolar çeviriyoruz falan, işte lideriz falan filan, çok havamız bir milyon yerinde. Fakat bir gün bana dediler ki ya bu kadar yıllardır iş yapıyoruz, çok da memnunuz sizden. Hatta bizim mandalinleri bile toplar mısınız falan. Yok dedim, ne işim olur ben mandalinle, yani bilişimciyiz ama o kadar da değil. Deyip kendi gücümün çok üstünde bir ihale aldım. Yani o dönemin parasıyla işte bugünün parası çok para tabii. 1 milyon euroluk bir iş aldım. 1 milyonluk euroluk işi aldım, teslim ettim. Normalde 3 günde ödeyen NATO ödemeyi bize 110 gün sonra yaptı. Onun sebebi NATO'nun güvensizliğiyle alakası yok. Tamamen Türklerin işte Aralık'taki bizim Ramazan Bayramı ile Şubat'taki Kurban Bayramı arasında işte Diğer ülkelerin dini bayramlarının olması, işte İsa'nın, Musa'nın, yok onun, yok Çinli'nin, yok bilmem ne derken o aralık komple bayramlara dolunca bizim çeki de 7 tane ülkenin imzalaması gerektiği için de <laughs> imzalanamadığı için paramızı alamadık ve o güne kadar tüm kazandığım her şeyi aslında kaybettim.
Kendi prosedürler.
Çok ucuza satmak zorunda kaldım. İşte 10 liraya aldığım bir evi işte 3 liraya 5 liraya satmak zorunda kaldım gibi. Onları ödedim. Ama tabii ki bir daha da ihaleye <laughs> girmedim. Bir ödemenin böyle 3 günlük 110 gün olması gerçekten sermayeniz yeterli değilse o firmayı da mağdur edebiliyor. 2010'da Mangır Kart diye bir proje yaptık. Dünyada da ilk e-para projelerinden biriydi. Çok çok iyiydi. İşte bütün oyunlarda falan çalışıyorduk. Fakat orada da şöyle bir açığımız vardı bizim. Bunu sonradan fark ettik. Bizim parayı insanlar kumarda da, yani biz oyun içi bir paraydı bu. Oyun içi parayı bozup İngiltere'de ve belli kumar sitelerinde kullanmaya başladığını tespit ettik. Edince de biz o işi o açığımızdan dolayı bir kimseye mağduriyet vermeyelim, zarar vermeyelim de direkt kapattık ki ona rağmen 100 milyon liralık da bir ciro yapmıştık o dönem ve o cironun da vergi tarafı, vergi sistemi oluşmadı Türkiye'de, inanılmaz bir vergi borcu da çıkmıştı ve biz o işi de hem bu sebepten hem de vergi sebebiyle kapatmak zorunda kaldık ki daha ortada PayPal'lar falan daha çok yeniyken yaptığımız bir iş. 2011'de LG ile bir monitör anlaşması yaptık. 100 bin adetlik bir monitör anlaşması yaptık ama sadece 60 tane sattık. Ve bunun sonunda da tabii ki çok ciddi bir tazminat ödememiz gerekiyordu. Fakat LG firması inanılmaz dürüst ve düzgün bir firma. Gerçekten hani hep saygı duyuyorum. Biz aslında monitörleri satmışız. Aslında biz reklamları yaptık yaptık ama kimse bizden almamış. Hepsi Hepsiburada.com'dan almış. LG de bu talebi görünce evet bu Okan reklam yaptığı için aslında bu kadar satıldı deyip bizim 100 bin adet satışımızı onayladı ve bizim de oradan da bize aslında bir para verdi. Yani ben proje battı diye aslında gittim. Başarısız bir proje. Yani 100 bin adetle anlaşıp 60 tane satmak çok başarısız bir iş derken aslında biz haberimiz yok. İnternetten aslında bizim yaptığımız reklamların sonucunda insanlar bizden değil Hepsiburada.com'dan alarak aslında bir satışı yapmış olduk. Tencent diye bir firmayla oyun güncelleme yazılımı yaptık. 1 GB'a kadar bir kodlama yaptık. 2 sene uğraştık. Fakat Tencent firması projeyi kapattı ve bizim de o 2 yıllık bütün emeğimiz boşa gitti. Yeni yeni daha birkaç yıl önce bir firma yine bu yazılımı alıp toparlamaya çalışıp tekrar sahaya girdi.
Evet, aslında şunu görüyoruz değil mi Okan Bey? Sizin de en başta belirttiğiniz gibi bu ilerleyen süreçlerde bunları biraz daha detaylı ele alacağız ama Bilişim camiasında veya bilişim sektöründe bir girişimde başarılı olmak sadece elinde veya düşüncende iyi bir yazılım, teknoloji olmasıyla yetmiyor. Olayı başarıya etkileyen çok çeşitli faktörler var.
Tabii ki.
Bunların hepsini bir potada eritmek gerekiyor.
Tabii ki.
O zaman şöyle
Yani evet, orada hani hata yapmamak lazım. Hani finansta hata yapınca yine iş batıyor. İşte üründe yapınca yine batıyor. Ortağında yapınca yine batıyor. İşte yani işin batması zaten işin doğalı. Hani benim daha vaktimiz de bitmek üzere. O yüzden ben bunu bırakayım burada. Hem de insanlar merak etsin.
şöyle yapalım
Başka ne tür batış hikayeleri olabilir diye.
en azından evet.
Bunun gibi onlarca daha var.
Özet olarak şunu yapabilir miyiz? Özet olarak genel tecrübe, yani geçmişe dönüp baktığınızda bunlardan mutlaka bir ders çıkarttınız, yeni işlerinizi şey yapıyorsunuz.
Tabii.
Genel anlamda bu bilişim sektörüne yeni katılacak kişilere bir iki cümleyle ne tavsiye edersiniz özet olarak?
Yani tabii ki sektör inanılmaz güzel, eğlenceli. Sevdiğiniz alanda çalışın. Çünkü bilişim sektöründe sınırsız bir alan var. Yani bugün tekstille de uğraşsanız, işte müzikle de uğraşsanız bilişime dokunuyorsunuz. O yüzden hobileriniz üzerine yoğunlaşın. Hobilerinizi sektörle bütünleşmeye çalışın. İşte müzik yapıyorsanız yapay zekalı müzik yapmaya çalışın gibi. Yani çok daha uçuk örnekler verilebilir. Zaten bilişim sektörü hepsini kapsıyor. Sevdiğiniz iş olunca da batınca da üzülmüyorsunuz. Yani ben şimdi 100 tane daha bilişim batış hikayem var. Ben bunlar beni üzmedi. Ya benim saçlarım kendinden yani değilmedi. Keyiften kestim. Yani <laughs> hani mutsuz mutsuz falan değilim yani. Ama bir tane bile başarısız hikayesi yaşayıp böyle mutsuz olan, kanser olan insanlar var. İşin başında %90 bu iş batacak diye başlayın. Ama sevdiğiniz işi yaptığınızda en azından eğlenirsiniz, keyifli olur. İlla ki karnınızı doyuracak kadar parayı zaten kazanırsınız. Arada bir tanesi şansınıza işte bizim bahsettiğimiz başarı hikayelerindeki böyle milyon adetler şunlar olunca da o parayla da birkaç sene karnınız doyar. O arada da yeni bir sevdiğiniz konuyla ilgili bir şey bulabilirsiniz. Yani o yüzden biraz böyle bakmakta fayda var. Bu sektördeki yani başarı beklenti oranınızı düşürün. Başarısızlık tamamen bir tecrübe kazanımıdır. Biraz bazen pahalı oluyor <laughs> tecrübe kazanımları. Ama siz mutevazı yaşayan bir insansanız, yani hayatınızda sizin o yatlara, katlara, işte şunlara ihtiyacınız yoksa mutlu olmak için, kendi içsel mutluluğunuzu çözdüyseniz, bir dönem para olması da sizi değiştirmiyor, olmaması da değiştirmiyor. İşte işe bisikletle gidip geliyorsunuz. Benzin hiç sorunum yok. Yani ben hiçbir zamlar beni etkilemedi neredeyse yıllardır. Benim benzin sorunum yok çünkü bisiklet kullanıyorum yani. <laughs> Kıyafet sorunum yok çünkü aynı kıyafeti 7-8 sene giyiyorum. Bu üzerimdeki herhalde 10 yıllık falan. Yani niye yok? Çünkü bir dönem var para, bir dönem yok. Yani yokluğu bilmek lazım. Yani işe biraz böyle bakmak lazım. Girişimcilik de bu demek aslında. Ama tabii inşallah vaktimiz tekrar olursa sizle ben diğer anlatamadığım, sayıp da bitiremediğim diğer başarı hikayelerini anlatmak isterim. Hatta içinde merak ettiğiniz özellikle bir konu varsa, ya ben şu batış hikayesi çok merak ettim derseniz de onları ayrı birer programda keyifle yaparım. En çok zevk aldığım konu benim başarı hikayesi anlatmak. Herkese de anlatması için de açık davette bulunuyorum. Çünkü bundan öğrendiğimiz çok şey var. Yani başarı hikayesinden öğrendiğim hiçbir şey yok. Yani başarı hikayesi. Aferin yaptın da nasıl yaptın abi?
Yani acaba başarı diye insanlar ödül alıyor. Şimdi hocamın da arkasında bakın yüzlerce ödül var. Ki kendisi gerçekten çok çok değerli. Ülkemiz için çok bir şans. Özellikle engelsiz bilişim tarafında bu ülkedeki engellilerin dünyayı kazanması çok inanılmaz büyük çalışmalar yaptı. Gerçekten çok güzel ödüller aldı. Ama bir de ona sorun. Yani o ödülü aldı ama gerçekten o başarı olarak mı sayıyor onu? Başarısı olarak sayıyor da daha iyisi olamaz mıydı? Bir de mükemmeliyetin üstü yok. Her zaman daha iyisi var. Hocam teşekkür ederim. Bana
Biz teşekkür ederiz Okan Bey. Gerçekten en azından bizi dinleyen, belki bilişim sektöründe yeni olan, belki başarısızlığından dolayı biraz üzüntüde olan kişilere de biraz moral olacağını düşünüyorum. Çünkü aslında sizin örneğinizden hep şunu söylüyorum ben de öğrenci arkadaşlarıma da, başarı birden gelmiyor. Biraz uzun soluklu bir şey. Bunun içerisinde başarısızlıklar ve bunlardan edinilen tecrübeler de oldukça önemli. Bilişim sektörü zaten sürekli gelişen, dinamik bir sektör. Çok farklı alanlarda çok farklı işlere ihtiyaç var. Bunları doğru zamanda yakaladığınız takdirde başarı kaçınılmaz. Evet sayın seyirciler, bu hafta İzmir Gazetesi YouTube kanalında yayınlanan Bilişim Gündemi programında Okan Dedeoğlu bizlerle birlikteydi. Kendisinde İzmir'de önemli bir bilişim firmasını yürütüyor ve önemli işlere imza atıyor. Girişim serüvenindeki başarı başarısızlık hikayeleri üzerinde kısaca bir sohbet gerçekleştirdik. Haftaya cumartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek